Hello! Evet, Cansu'nun ikinci villa vloguna hoş geldiniz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten, sürçülisan edersem affola derken bile ettim. Tamamen benim tasarımım olan ve mimarla da çalıştım ama tabii ki benim zevkime göre dizaynladık, benim zevkime göre matchledik. O da kendi yorumlarını kattı ve böyle bir ev çıkarttık. Onun da çok emeği var. Kendisini buradan çok öpüyorum. Çok güzel bir ev yaptım bu sefer arkadaşlar. Birinci evimdeki tecrübesizliklerin hepsi gitti. Şimdi size bu evimi keyifle gezdirmek istiyorum ve bu yapalım. Kış bahçesinden başlayalım isterseniz. Evet, şimdi kış bahçesine doğru geldik arkadaşlar. Mesela burasını İskandinav tarzı yaptım. Daha çok. Yerden dolayı biraz gözünüze karışık gelebilir ama daha sonra onu değiştirmeyi bir tık düşünüyorum. Bir tık da çok seviyorum. Bence kış bahçesinin anlamlı kılan şey bu yerler. Böyle bir salıncak kullandım. Böyle bir koltuk takımı, yapay bir çiçek. <laughs> Beni bu konuda eleştirebilirsiniz muhtemelen. Mesela avizelerimi burada yine çok seviyorum. Bence buraya çok yakıştı. İskandinav ve bohem karışımı bir kış bahçesi arkadaşlar. Döndük. Havuza doğru geldik arkadaşlar. Havuzda böyle bir bakın şezlong bölümü yaptım. Hem çocuklarım burada rahat oynasınlar hem de şezlonglar bu şekilde kenarda köşede durunca nefret ediyorum. O yüzden böyle bir havuz alanı yaptım. Hemen gördüğünüz şu limon servilerin arkasında bizim bahçemiz var. Bahçede meyveler, sebzeler, organik üretim yapıyoruz. Kış bahçesinin yanında bir lavabomuz ve bir depomuz var. Oralara şu an çekmeyeceğim. Arkadaşlar burası da kış bahçesinin gördüğünüz gibi benim böyle baktığımda soluma düşüyor. Burada yapay çiçekler kullandım çünkü burası çok güneş almadığı için çok çabuk kuruyor. Çürümüş gibi duruyordu. O yüzden bence bu şekilde çok güzel oldu. Sonra bu şekilde bize yine güzel bir alan izliyor. Evin hemen yan tarafı ufak bahçesi. Yani bizim gidiş geliş olarak kullandığımız. Diğer taraf zaten bizim yazın daha çok oturduğumuz bir alan. Orayı birazdan çekeceğiz.
Evet ve evimin en sevdiğim arkadaşlar, ben ve İskandinav bütünleştik mi ne yaptık bilmiyorum artık. Evimin en sevdiğim bölümlerinden biri diyeyim. Yani bunları çok seviyorum. Çok oturmasam bile görsel olarak beni yeterince doyuruyor ve bence çok tatlı ve çok şık duruyor. Evime güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Şimdi yan bahçeden evin girişine doğru ilerleyelim. Hadi bakalım. Geldik. Buraya arkadaşlar böyle limon, mandalina gibi kışın çok güzel duruyorlar. Genelde bahçe duvarlarında limon selvilerle süsledik. Sonra burada gördüğünüz alanda geleceksiniz yavaş yavaş. Bizim müştemilatımız, evin en sonunda buraya gezdireyim. Aslında burası bizim misafir evimiz. Uzun süre kalmaya gelen misafirlerimizi bu evde ağırlıyoruz. Ben çok seviyorum burayı. Hatta yazın oturmayı da çok seviyorum. Ama en son buraya gezdireceğim size. Daha sonra evin önüne doğru devam ediyoruz. Kapının önüne doğru burası giriş alanı arkadaşlar. Yazın burası çok ferah oluyor. Bakın şimdi göreceksiniz zaten böyle oturma grubu aldık. Bazen işte misafirlerimiz, arkadaşlarımız geldiğinde bu masa takımını ön tarafa alıyoruz, arka tarafa alıyoruz. Ben ön arka çok karıştırıyorum bu anlamda. Burada da yazın çok ferah ve güzel oluyor. Şu an hatta burası efil efil, yani inanamazsınız. Harika. Burayı da gezdikten sonra sizi evimizin içine doğru alalım. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim direkt yüzümü tanıyor. Şimdi tanımayası tutar. Biraz önce ben konuşurken açılmıştı. Aferin, bravo, hemen açıldı. Böyle parmaktan bizi tanıyor ve giriyoruz. Hadi gelin o zaman. Ve evimin içine hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar umarım sizi şaşırtacak bir dekor olur. Klasikten biraz çıkmış. Şimdi arkadaşlar evimin solunda sizi böyle bir alan karşılıyor. Antre. Ben bu avizeleri yine dediğim gibi kendi zevkim, çok severek aldım. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Değişik bir hava. Ama kesinlikle dresuar buraya uygun değil. Onu daha sonrasında değiştireceğim. Çok bir vaktim olmadı onun için. Evet arkadaşlar, burası portmanto alanı. Biz buraya ayakkabı odası da diyoruz. Biz buraya farklı bir tasarım yapmaya çalıştık. Hem kullanışlı hem de görsel olarak güzel olsun istedik. Gerçekten mimarımız burası için çok uğraştı. Kulplarını yine özel seçtik. Bakın mesela kocaman bir giyinme odası gibi durmasın diye şu ortaya böyle bir dekor koydu. Ben bu konularda çok beğendiğim için çok açıkçası müdahil olmadım. Yerdeki halıya kadar gerçekten buraya özel seçmeye çalıştım. Hani matchlemek istedim yani abes ve farklı durmasın diye. Yine bakın avize mesela. Avizeyi yine buraya göre böyle biraz daha şık seçmek istedik. Yine buraya uysun diye. Burada tek hatam arkadaşlar tavana kadar yapmamış olmaktı. Gerçekten bu anlamda çok üzüldüm. Bunun pişmanlığını yaşıyorum. Benim gibi yaparsanız lütfen tavana kadar yapın. Yine burayı tamamen giyinme odası ya da dolap durmasın diye böyle bir alan yaptık. Hem ayakkabılarımızı falan rahat giyinelim diye hem de farklı bir hava katsın diye. Daha küçük yapabilirdik ama dedik zaten yeterli alanımız var. Evet, şimdi evimizin içine doğru gidelim. Evet arkadaşlar, girişten sonra bizi iki alan karşılıyor. Bir sağ ve bir sol alan. Şimdi burası benim Genellikle televizyon izleme alanı diyoruz biz buraya. Büyük evlerde böyle isimler koyuyoruz ailecek herhalde. Aileler kendi aralarında isimler koyuyorlardır diye düşünüyorum. Burada genelde arkadaşlar televizyon izlediğimiz zaman, ailecek vakit geçirdiğimiz zaman burada takılıyoruz. Burada da yine giriş portmantomla aynı renkleri bulmaya çalıştım. Koltuklar da beyaz arkadaşlar. Beyaz, ben tamamen beyaz aşığıyım. Elimde olsa gerçekten her şeyi bembeyaz yaparım. Çocuklarıma rağmen çok çok ama çok seviyorum. Zor mu? Evet, çok zor. Avizemi yine arkadaşlar mimarımın yorumlamasıyla aldım. Birazcık spora klasik kattık ve her geçişi farklı yaptık. Tamamen birebir aynı ruhsuz yapmadık. Bizim arkadaşlar daha çok havuza bakan tarafımız. Kahve, çay içtiğimiz zaman, arkadaşlarımız geldiği zaman burada takılıyoruz. Burayı da çok seviyorum. Daha az kullanılıyor ama ailecek olduğumuzda genelde televizyon bölümü bizim yaşam alanımız diyebilirim. Böyle bir ayna kullandım. Bu ayna çok basit ve klasik arkadaşlar ama yine de ben çok seviyorum, bilmiyorum. Avizelerle de ilgili dediğim gibi her geçişi farklı yaptık. Sadece mesela bu bölümün avizeleri böyle. Şimdi diğer bölümleri göreceksiniz zaten. Her bölüme ayrı bir hava katsın istedik. Diğer türlü bence çok basit bir havası olurdu diye düşünüyorum. Bu da yine salondan geldiğimizde kalabalık misafirlerimiz olduğunda genelde burada yemek yiyoruz. Burada sofra kuruyoruz. O anlamda da çok iyi oluyor. Hem de arkadaşlar bunu ben çok istemiştim. Hem yemek masası, hem misafir oturma alanı, hem de biraz sonra gezeceğimiz diğer alan bahçeye hakim olsun diye çok istemiştim. Bu şekilde ayarladım ve gerçekten verdiğim en doğru karar. Siz de ev yaptırırken bence buna çok dikkat edin. Yani mesela bu yemek masası için şömine alanına koyun diyen çok oldu. Bu yemek masasının yerini koltukla değerlendir diyen çok oldu ama ben böyle yaptığım için gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Bir mimari yapım var yani.
Başladım.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar iki bölüm var dedim ya, diğer bölümü gezdik. Şimdi burası şömine alanımız. Kışın burayı çok güzel kullanıyoruz. Gerçekten yani bu şömine yine mimarımızın beni yönlendirmesiyle aldığım. Normalde ben komple cam falan alacaktım. Avize yine buraya uygun biraz seçtik. Mesela diğer giriştekiyle farklı, ortası falan. Dediğim gibi her geçiş farklı bir hava versin istedik. Farklı bir ruh yansıtsın istedik. Burası şömine alanı. Burayı da çok seviyorum. Kışın daha çok burada vakit geçiriyoruz. Çok keyifli. Şimdi buradan sonra da arkadaşlar mutfağa, bakın tablolarımı da çek. Kameraman tablolarım da çok güzel, ev yapımı. Onları da çok seviyorum. Onları da özel seçtim. Buraların renklerine uydurmaya çalıştım elimden geldiği kadar.
Hello ve devam. Bu kapıda bir tıkanıklık olmuş. Neyse, şimdi mutfak bölümüne geçiyoruz. Mutfak bölümünde size keyifle gezdireceğim arkadaşlar. Bakın burası biraz daha rustik avizeler. Rustik mutfak beyaz eşyalarıyla donanmış. Genellikle arkadaşlar burada ailecek yemeğimizi yiyoruz. Kahvaltımızı burada yapıyoruz. Dediğim gibi kalabalık misafir olmadığı sürece %99 buradayız. Arkadaşlar burada da daha çok bu şekilde klasik bir mutfak tercih ettim. Diğer evimde hatırlarsanız daha spor, düz, kulpsuzdu. Ama şu an artık kulpsuz mutfak bana ruhsuz mutfak gibi geliyor. O yüzden ben kulpun mutfağa çok güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi cam dolaplar. Kahve alanımda birazcık pişmanım küçük yaptım diye. Onu şimdi biraz önce gördünüz. Yine dediğim gibi mesela şu mutfağın önüne yine mimarımın yönlendirmesiyle küçük kutu kutucuklar çok çok yakıştı. Böyle bir cam alanı bence çok güzel bir hava verdi. Bu benim diğer mutfağımda da tercihimdi. Orada da başka bir mimar önermişti. Ondan beri her yerde kullanıyorum. Onun dışında adamın gördüğünüz gibi mermer rengi çok farklı. Ben anlatayım arkadaşlar. Siz gezerken benim anlattıklarımı görüyor olacaksınız. Mermer rengi çok farklı çünkü komple beyaz olduğunda biraz daha dedik hani bir hava katsın. Mesela bakın mistik, mistik değil rustik, bir programda da bunu çok söyledim. Bakın rustik bir havası var. Çok seviyorum bu beyaz eşyalarımdaki. Neyse reklamları kapatmışlar çekim için. Avizelerimle birlikte bunları matchledim. Ve mutfakta vakit geçirmek benim için çok keyifli, çok eğlenceli. Burası da zaten bahsettiğim gibi yine bahçeye hakim yemek yeme alanımız. Evet, merdivenlerde de bu şekilde kullandık. Normalde ben komple böyle yaptıracaktım. Ama Çiğdem Hanım dedi ki Cansucuğum bence iki renk yapalım, biraz değişik bir hava katalım dedi. Burada gezeceğimiz son bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Lavabomuz kaldı. Oraya da çok şaşıracaksınız. Gel bakalım kameraman. Lavaboda arkadaşlar duvar kağıtlarını böyle tercih ettim. Ama şöyle duvar kağıtlarını çok sevmiyorum. Onları değiştireceğim. Yeşile çok şaşıracaksınız ama tamamen dediğim gibi mimarımın yönlendirmesi. Ve gelen herkes buraya bayılıyor. Gerçekten çok beğeniyor. Çok farklı, değişik buluyor bu lavaboyu. Çünkü herkes banyosunda, lavabosunda yeşil kullanamaz arkadaşlar. Cesaret ister, siz de biliyorsunuz. Ama ben çok seviyorum. Çok farklı, değişik geliyor. Bakın kulplarına kadar. Mesela kahverengi benim tarzım değil ama burada çok beğeniyorum. Bence çok güzel duruyor, kaliteli duruyor yani. İki lavabo tercih ettik. Büyük olduğu için bence daha şıklaştırdı. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum.
Tarararam! <laughs> Size çok güzel bir karşılama yapayım dedim. Arkadaşlar burası benim alt katımın giriş alanı. Burada tabii ki birazcık daha sevmediğim, sevdiğim yönler var. Mesela bu duvar kağıdıma bayılıyorum. Tam bir spa alanına gidiş. Çok beğeniyorum. Bence ilk önce o tarafı gezelim, sonra bu tarafı gezelim diye düşündüm. Şimdi bu spa alanım, hakikaten bu spa alanına gidiş duvar kağıdı çok güzel oldu. Bu kitaplık böyle bence güzel oldu ama ben bunu komple boydan yapabilirdim. Bunu daha sonrasında ilgileneceğim çünkü çok yordu beni bu ev olayı. Gerçekten arkadaşlar bitmiyordu. Evet, arkaya yine böyle bir botanik bahçe yaptık. Eşimle beraber yaptık. Burada bir emeğimiz var. Yani bayağı uğraştık ama burası biraz daha şey yapılabilirdi, hani taşlar falan. O şekilde daha sonrasında ilgileneceğim. Şimdi arkadaşlar spa alanına doğru gidelim. Tarararam! Sinema odama hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, buraya böyle bir bar alanı yaptık. Buraya bir tane dolap yaptık. İsmini kullanmam doğru olmayabilir. Yine buraya böyle şişeleri koymak için bir alan yaptık. Buraya Yeşilçam artistlerini yapıştırdım. Tamamen benim fikrim, benim zevkim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer duvar boş zaten, orada ekran izlenecek. Yine 5 koltuklar tercih ettim bu renk. Çok seviyorum bunları. Bence buraya çok uydu. Bunun rengi de, bu gördüğünüz şeyin rengi de, barın rengi de arkadaşlar girişteki portmanto dolabımın rengi. O yüzden çok severek kullanıyorum. Bu şekilde sinema odam bitti. Diyor, her açıyorsunuz değişik bir yerdeyim. Gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar burası benim böyle spa alanım. Işıkları komple açtım ama normalde çok değişik güzel bir hava olabiliyor. Ondan sonra size şu şekilde göstermek istedim. Bu havada bakabilirsiniz. Burası benim saunam. Gördüğünüz gibi normal bildiğiniz tatlış bir sauna. Hala kullanamadık arkadaşlar. Düşünün yani, değerinizi bilin. Kullanamadan çektik. Şimdi hamama doğru ilerliyoruz. Hemen sağınızda sizi güzel bir hamam alanım karşılıyor. Gerçekten burayı kızlarla kullandık. İnanılmaz keyifliydi. Böyle bir şey yaptım. Hani havlularımızı, peştemallerimizi koyarız diye. Arkadaşlar arkada yine bunun adını unuttum şu anda. Böyle bir ışıklandırma kullandım. Hatta şu an aslan kamerayı rahatsız eder miyim komple ışıkları bilmiyorum. Ama çektikten sonra bakın arka fon ve bakın musluklarına kadar arkadaşlar Osmanlı, İskandinav diyecektim. Osmanlı tarzı kullandım. Bir de şöyle açayım size. Bir de böyle bakın.
Klasik bu Türk hamamı taşından yaptırmadım. Daha çok bu tonları kullandım. Bakın buralara kadar ağaç yaptırdım. Güzel oldu. Hamam konseptini taşıyalım istedik. Koridoru bitirdik ve geldik. Şimdi bu tarafa gezelim. Şurada ufak bir yardımcı odamız var. Televizyonumuza kadar düşündük arkadaşlar. Düşünceli bir insanımdır. Böyle güzel dolabının, yatağının olduğu bir odamız var. Ve tabii ki orayı gezdikten sonra arkadaşlar böyle bir çamaşır odam var. Gerçekten çok büyük ve burası benim depolama alanım aynı zamanda. Şöyle bir gezin. Yine burada bir buzdolabım daha var. Normalde yukarıda iki tane var. Misafir odamda var. Bir de burada var. Çünkü çok çok lazım oluyor. Size nasıl bir stokçu olduğumu böyle göstermek istiyorum. Kameraman dön. Tarararam arkadaşlar, stokçuluğuma inanamazsınız. Yani markaları göstermeyelim. Tabii ki reklam asla değil. Ama şimdi kameraman önüne geçeceğim. Şimdi tekrardan stokçuluğuma bakın. Bitmiş hali arkadaşlar. Burası dolu. Bunun gibi 3 dolap daha doluydu. Ben böyle bir stokçuyum maalesef. Ama bu aralar biraz ara verdim. Şurası kazan dairemiz. Orayı çok şey yapmamıza gerek yok tabii ki. Böyle bu çamaşır, bulaşık makinem burada. Buzdolabım var burada. Biraz da depolama alanı olarak da burayı kullanıyorum. Evet, şimdi ne yapalım? Odalardan devam edelim. Kameraman ne diyorsun? Evet, şimdi orta kattayız arkadaşlar. Yani 0-1. Kat oluyor herhalde. Şimdi arkadaşlar burası normalde 3 odaydı. Hatta biraz sonra göreceksiniz terası da katmak istiyordum ama maalesef şartlar uygun değildi. Yapamadık. Sol tarafım hemen misafir odası. Böyle misafir odasında böyle bir dolap kullandım. Zaten elimde var olan bir dolaptı bu da. Koydum. Avizeler yine buraya güzel yakıştı diye düşünüyorum. Böyle güzel bir hava kattı. Arkadaşlar hiç tarzım olmayan ve kullandığıma kendimin inanamadığı hardal rengini kullandım burada. Perdelerde ve koltuk yatak örtüsünde. Çok seviyorum. Bence çok şık durdu. Çok değişik ve farklı bir hava kattı buraya. Ben öyle düşünüyorum en azından. Buranın karşıda bir tane lavabomuz var. Genelde misafirlerimizin kullandığı. Ben burayı size şöyle bir anlatayım. Bakın burası mesela kumsalın bölümü. Sol tarafta mevsimin. Burayı bir dolapla, mesela şimdi gezerken göreceksiniz. Bakın böyle bir dolapla böldük. Yani duvar yerine dolap kullandık. İki tane oda. Diğer tarafta da ebeveyn lavabosu göreceksiniz. Siz gezin. Kameraman size şöyle bir gezdirsin odayı arkadaşlar. Çocuk odası bildiğiniz. Hatta terası da göstersin. Ben şöyle perdeyi ve camları açayım siz gezerken.
Evet. Evet, bakın şöyle size manzaramızı ve terasımızı gösterelim. Sol tarafında da kocaman bir teras var. Orayı da daha sonrasında inşallah çocuklarımızın oynadığı bir alana çevirebiliriz. Evet, burası da mevsim arkadaşlar. İki kardeş oldukları için birlikte oynasınlar, vakit geçirsinler diye. Burayı da mevsim için kullandım. Yaptık. Dizayn ettik kendimizce. Burada küçük Şirine'nin odası. Evet arkadaşlar, yatak odamda da böyle diğer evimin yatak odasına çok benzeteceksiniz burayı. Böyle bir tablolar kullandım. Yine bejden gittim. Bej gerçekten çok seviyorum. Beyaz ve bej meçini çok seviyorum. Buraya böyle bir panel yaptık. Suite oda gibi oldu. Suite oda, otel odası gibi oldu. Çok seviyorum burayı da yine. Böyle bir farklı havası var. Mesela bakın çekmecelere kadar kendimiz yaptığımız için böyle bölmeli dizayn edebiliyoruz. Buraya yine karşıda bir televizyon ve ünitesi. Evet, burası benim özel alanım gibi. Yani kapımı kapatıyorum, bir misafirim bir şeyim geldiğinde gerçekten tam huzur bulduğum nokta. Şurası giyinme odam arkadaşlar. Hemen solumda sizi giyinme odam karşılıyor. Böyle bir giyinme odası yaptım. Birazcık cam olduğu için beni çok eleştireceksiniz belki. Neden yaptın, çok karışık duruyor diye. Ama ben çok seviyorum. Elime attığım her şeyi bulabiliyorum. Bura benim özel alanım olduğu için çok fazla giriş çıkış olmuyor. O yüzden bura benim için sorun teşkil etmiyor. Evet, seviyorum o anlamda. Böyle değişik. Kendim cam bilmiyorum. Yani mimarlar da çok cam öneriyorlar. Neden bilmiyorum. Bence güzel duruyor. Güzel bir hava katıyor. Yine diğer tarafında hemen sizi lavabo karşılayacak. Burası da benim ebeveyn lavabom. Gerçekten burayı da seviyorum. Böyle küçük ışıklandırmalı bir panel yaptık. Niye? Güzel bir hava katsın. Yatak odasının devamı olsun diye. Burayı da hakikaten çok seviyorum. Yüksekte olduğu için de böyle havadar, açık, önü de açık olduğu için huzurlu buluyorum açıkçası. Çok kalabalık yapmadım. Zaten giyinme odam kalabalık duruyor. O yüzden burası daha sade, şık olsun istedim. Bütün evimizi gezdik, gördük. Şimdi de müştemilatımıza geldik. Hadi bakalım. Arkadaşlar, burası benim misafir evim. Şöyle kapatalım. Burası benim misafir evim. Evet, şöyle lavabosu olan, Ondan sonra minik bir mutfağı olan, mesela bir haftalık gelen misafirlerim için, uzun süreli gelen misafirlerim için burada mükemmel bir ev alanı oldu benim için de. Bakın mesela şöyle göstermek istiyorum kameramancığım. Bakın kocaman bir yatak çıkıyor. Şu an çekemedim, bakın kocaman bir yatak. Ondan sonra hani burada nasıl kalacak misafirler demeyin. İnanılmaz konforlu hale getirdik onlar için. Mutfağı var içinde. Şöminesi dahi var. Şöminesi ve televizyonu dahi var. Gördüğünüz üzere. Güzel bir alan. Gelen herkes o yüzden uzun uzun kalıyor. Hadi bakalım. Bitti. Evet. Güneş de böyle yüzüme vuruyorken kapanış videosu yapayım. Akşam güneşi güzele mi vururdu bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizin tarzına, hepinizin tabii ki zevkine hitap edemem. Herkesin bakış açısına hitap edemem ama ben kendimce kendi tarzıma göre mükemmel bir şey çıkarttım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. En azından emeğimi bile beğenmeniz benim için yeterli. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Ev vlogu sevenler olarak İnşallah yaptığınız evler bunlardan çok çok daha güzel olur. Çok çok daha iyileri sizin olsun. Hoşça kalın.